Oyun oynayacağız. Çünkü video fikrim yok. Okuldan dolayı başladık. Niye girmedik? Ben girmek istiyordum. Aa! Aman bakalım şimdi kim katil olacak. <laughs> Cool Kid severim. Oğlum yine. La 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 la. Hadi bir katil. Yine katil olmadık. Başaramadık abi. Kurabiye. Hmm, evet. <laughs> Katil nerede lan? Hiçbir yerde yok. Katil A F K herhalde. Nerede lan bu katil? Ananı! Ya şimdi hatırladım. Benim gitmem lazım. Eniştem doğum yapmıştı. Cool J. Atacağı yere sikeyim. Cool J senin. Cool Kid bunu nasıl kullanıyor acaba? Hmm. Kurabiye. Koş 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 koş. Tamam.
Bekle kardeşim, o hareketi yanlış yapıyorsun bak. Biraz daha biraz daha biraz daha böyle zorlayacaksın orayı. Biraz daha çekeceksin o yüzden. Anladın mı şimdi? O kabloyu biraz daha uzatmak lazım. Uzatma kablosu varsa. Kurabiye. Sorun değil. Şimdi bu kurabiye yeriz, neşem yerine gelir. Hmm. Katil mal herhalde. Hiçbir yerde yok. Ya A F K ya da mu. En uzak doğuş noktası, doğuş alanı. Doğuş alanını buradan değiştirsek. Güzel lan. Şimdiki hali daha mantıklı geliyor. yediden yediye böyle bir buff gelmesi güzel bence. En azından hayatta kalmayı biraz daha kolaylaştırıyor. Hayatta kalmanın kolay yolları. <laughs> Ee, nerede lan bu katil? Ha şu. Anladım. Ben zaten ben zaten gitmem lazım. Düğün dernek vardı. Bundan sonra bir el daha atarım, sonra kapatırım videoyu çünkü daha bu videoyu editlemek var. Birkaç bölümünü keseceğim kesin. Düt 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 düt. <laughs> Yedi bir de. Harbi harbi yedi lan bu bunu. Oğlum insan bulon mu yer? Azıcık şöyle gidelim. Cool Jake noktası. Koş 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 koş. Patrick yapacağın iş. Biri ölürse artık ben bu sefer bıçak alacağım. Daddy, daddy, very nali. I am.